İbn-i Arabi'ye göre evrende gördüğümüz her şey, bir çiçek, bir taş, bir yıldız, tek ve mutlak hakikatin izlerini taşır. Ona göre varlık yalnızca yaratılmış bir madde değil, Allahu Teala'nın kelam sıfatıyla tecelli etmiş bir bütünlüktür. Bu yüzden Arabi Hazretleri evreni bir kitap gibi okur. Ama bu kitap gözle değil, basiretle okunur. Çünkü bu kitabın harfleri yıldızlardır, kelimeleri mevsimlerdir ve cümleleri hayatlarımızın içine yazılmıştır. Buradaki kitap ve harf benzetmeleri mecaz değildir ama teşbih de değildir. İbn-i Arabi bu dili hakikatin görünüşlerdeki yansımalarını açıklamak için kullanır. Her varlık Allah'ın isimlerinden birine mazhar olarak yaratılmıştır ve bu yönüyle ilahi kelamın sembolik bir harfi gibidir. Ancak bu harfleri okuyabilmek için göz değil temizlenmiş bir kalp gerekir. İşte bu yüzden Arabi Hazretlerinin düşüncesinde evren konuşan değil, konuşulmuş bir metindir ve bu metin sesle değil varlıkla, harflerle değil, isimlerle örülmüştür. Bu videoda onun kozmik alfabe dediğimiz bu derin bakış açısını adım adım çözeceğiz. Çünkü bu harflerin anlamını fark eden kişi yalnızca evreni değil, kendisini de yeniden keşfetmeye başlar. İbn Arabi'nin metafizik anlayışında evren, yalnızca görünen bir düzen ya da fiziksel bir alem değildir. İlahi hakikatin tezahür ettiği bir anlamlar bütünüdür. Bu yüzden Arabi Hazretleri, yaratılmış olan her şeyi bir bakıma okunabilir bir metin olarak görür. Bu metnin yazarı Allah'tır, dili ise isimler ve sıfatlar yoluyla varlığa yansıyan kelam sıfatıdır. Buradaki kitap benzetmesi, bir alegoriden öte, varlık ve anlam ilişkisini açıklamaya çalışan bir derinliğin sembolüdür. Çünkü İbn Arabi'ye göre Allahu Teala'nın kün, ol emriyle başlattığı yaratılış aynı zamanda bir konuşma gibidir. Ancak bu konuşma bizim kullandığımız sesli kelimelerle değil, fiili ve hikmet yüklü bir tecelliyle gerçekleşmiştir. Her varlık bu ilahi konuşmanın bir izini taşır. Ancak bu iz sesle duyulmaz, gören gözle değil, anlayan kalple fark edilir. Bu nedenle Arabi Hazretleri evreni okuyabilmek için bilgi değil, basiret gerektiğini vurgular. Gözler sureti görür. Fakat mana ancak arınmış bir gönle açılır.
Evrenin kitap olarak görülmesi, onun her unsurunun anlam taşıdığı fikrine dayanır. Güneş sadece bir ısı kaynağı değil, ilahi kudretin daimi bir tecellisidir. Ay, yalnızca geceyi aydınlatmaz, aynı zamanda varlıkta tefekkürün ve içe dönüşün sembolüdür. Yani bu kitap yalnızca yaratılmış değil, manayla örülmüş bir düzendir. İşte bu yüzden Arabi'nin evren tasavvurunda her şey yerli yerindedir ve hiçbir varlık başıboş değildir. Çünkü bu kitap gelişi güzel yazılmamış, ezeli hikmetle yazılmıştır. Ve her okuyucu bu kitabın diliyle ne kadar uyum içindeyse hakikate o kadar yaklaşır. İbn-i Arabi'ye göre Allah'ın yaratması yalnızca bir fiil değil, aynı zamanda bir konuşma biçimidir. Ancak bu konuşma insanlar arasında geçen sözel bir diyaloğa benzemez. Arabi Hazretlerinin burada işaret ettiği konuşma, Allahu Teala'nın kelam sıfatı üzerinden alemleri var etmesidir. Kelam sıfatı, İslam akaidinde Allah'ın ezeli ve zatına bağlı sıfatlarından biridir. Bu sıfatla Allah dilediğini haber verir, dilediğini emreder. Fakat bu bildiriş ne sesle, ne harflerle, ne de zamanla sınırlıdır. İşte İbn-i Arabi bu sıfatı varlıkla ilişkilendirerek şöyle düşünür. Eğer Allah'ın kelamı ezeli ve daimi ise, o halde yaratılış da bu kelamın bir tezahürüdür. Kur'an'da geçen, o bir şeyi dilediğinde ona sadece ol der, o da olur ayeti. Bu anlayışın temelini oluşturur. Ancak Arabi burada kün, ol, emrini yalnızca yaratılışı başlatan bir kelime değil, ilahi iradenin varlık üzerindeki kesin hükmü olarak görür. Bu emirle birlikte varlık, Allah'ın ilminde belirlenmiş ölçülerle ortaya çıkar. Böylece yaratılmış olan her şey, kelam sıfatının sessiz bir yankısı gibi alemde yerini alır. Ancak bu yankıyı duymak kulakla mümkün değildir. Çünkü burada ses yoktur, harf yoktur. Arabi Hazretleri, Allah'ın konuşmasının varlıkla tezahür ettiğini söyler. Bu anlamda her varlık onun kelamının bir yansıması gibidir. Ama bu kelam yalnızca temaşayla değil, tefekkürle işitilir. Bu yüzden Arabi'nin sisteminde söz dışarıdan gelen bir ses değil, içeride yankılanan bir anlam haline gelir. Gördüğün bir dağ, esen bir rüzgar ya da doğan bir çocuk. Her biri Allah'ın kelam sıfatının farklı bir şekilde tecelli ettiğini haber verir. Ama bu haber dışarıdan okunmaz, kalpten duyulur.
İbn Arabi'nin düşüncesinde her varlık bir işarettir. Ama sadece kendisine değil, kendisinden başkasına delalet eden bir işaret. Bu anlayışta bir ağaç yalnızca ağaç değildir. Bir taş yalnızca bir taş, bir yıldız yalnızca bir gök cismi değildir. Hepsi Allahu Teala'nın isim ve sıfatlarının varlık alanındaki tezahürüdür. Bu yüzden Arabi her bir varlığı harf olarak nitelendirir. Ama bu, harfi bir yazı unsuru olarak değil, ilahi anlamı taşıyan bir sembol olarak görmesindendir. Harfler tek başlarına anlam taşımasalar da bir kelimenin, bir cümlenin, hatta bir kitabın yapı taşlarıdır. Aynı şekilde her bir varlık da bütünü oluşturan evrensel mananın bir parçasıdır. Yani taş, ağaç, insan, hayvan, su ve ateş. Her biri bir harftir ve bu harflerin tümü bir araya geldiğinde Allah'ın kudretini ve iradesini anlatan ilahi bir kitap oluşur. İbn Arabi'ye göre harflerin sırrı burada saklıdır. Bir şey ne kadar küçük görünürse görünsün, o şey Allah'ın bir ismine mazhar olduğu için değerlidir. Harf küçük olabilir ama doğru yerde durduğunda anlamı belirler. Aynı şekilde bir varlık da küçüklüğüyle değil, taşıdığı ilahi mananın tecellisiyle büyüktür. Bu harfleri okumak ise gözle değil, kalp ile mümkündür. Çünkü bu yazı fiziksel değil metafiziktir. Maddi değil, mana ile örülüdür. Her varlık Allah'tan haber verir. Fakat bu haberi alan sadece bakabilen değil, görmeyi öğrenmiş olan kişidir. İşte bu yüzden Arabi Hazretleri dış görünüşe takılıp kalan kişiyi kitabın kapağında takılı kalmış bir okuyucuya benzetir. Hakikat ise harflerin içine sinmiş, suretlerin ötesine gizlenmiştir. Bu harflerin sırrını çözen evreni okuyabilir. Evreni okuyabilen ise Rabbini tanımaya yaklaşır. İbn Arabi'nin varlık anlayışında Allah'ın her bir ismi alemde belirli bir şekilde tecelli eder. Bu tecelliler, yani Rahman, Alim, Halim, Cebbar gibi ilahi isimlerin yansımaları, yaratılmışların mahiyetine ve görevine göre dağıtılmıştır. İşte bu yüzden Arabi Hazretleri varlıkları sadece maddi varlıklar olarak değil, Allah'ın isimlerini yansıtan birer ayna, birer harf gibi değerlendirir. Her harf, nasıl bir kelimenin inşasında işlevselse, her varlık da ilahi hikmetin zuhurunda bir rol oynar. Fakat bu roller rastgele değildir. Bir dağda Cebbar isminin heybeti görülürken, bir annede Vedud ve Rahim isimlerinin yumuşaklığı fark edilir. İnsan sadece bakarsa bu isimleri göremez ama kalple bakarsa her varlıkta bir isim parıldar.
İbn-i Arabi'ye göre isimler sadece Allah'ta ezeli olarak bulunan sıfatlar değil. Bu sıfatların yaratılmışlar aracılığıyla tanınmasına vesile olan ilahi işaretlerdir. O halde bir varlığı tanımak, onun içindeki fiziksel özellikleri değil, hangi ilahi ismin tecellisine mazhar olduğunu görmekle mümkündür. Bu anlayışta harfler ile isimler arasındaki bağ şu şekilde kurulur. Harfler ses vermezse kelime oluşmaz. Varlıklar da Allah'ın isimlerine mazhar olmadıkça anlam taşımaz. Çünkü mananın kaynağı varlığın kendisi değil, o varlıkta tecelli eden ilahi hakikattir. Arabi Hazretleri isimlerin alemdeki dağılımını takdir kavramıyla açıklar. Allah her varlığı hangi isme uygun düşüyorsa ona göre yaratır. Ve bu yaratma sadece fiziki bir şekil değil, aynı zamanda bir misyonun, bir anlamın da verilmesidir. Böylece varlık alemi bir anlamlar denizine dönüşür, harflerin birleştiği ama tek bir kaynaktan aktığı bir deniz. İbn-i Arabi'ye göre evren, dışarıdan bakıldığında suretlerden ibarettir. Fakat içeriden bakıldığında ilahi hakikatin sırlarla örülmüş aynasıdır. Bu aynaya bakmak isteyen kişi yalnızca gözlerini değil, kalbini de açmak zorundadır. Çünkü hakikat zahirde değil, batında yani içte gizlidir. Arabi Hazretlerinin sıkça vurguladığı bir ayrım vardır. Göz ile bakmak ve basiretle görmek. Göz yalnızca cismani olanı seçer. Şekli, rengi, sınırı görür. Ama basiret yani kalp gözü, suretlerin ardındaki mana boyutunu, ilahi yönelişi, yaratılmışın taşıdığı işareti fark eder. Bu nedenle hakikate ulaşmak isteyen için duyularla algılamak yetmez, tefekkür ve teslimiyetle bakmak gerekir. Basiret ile bakıldığında bir taş artık sadece taş değildir. O taş, Allah'ın Sabur ismine bir gönderme olabilir. Rüzgar sadece bir doğal olay değil, kudretin dolaşıp duran mesajı olabilir. Bir çocuğun gülüşü sadece sevinç değil, Vedud isminin latif bir tecellisi olabilir. Bu derinlik ancak kalp temizlendiğinde ve bakış niyetle arındığında ortaya çıkar. İbn Arabi, kalbi paslanmış insanı, üstü yazılı ama silik bir metne benzetir. Harfler vardır ama okunmaz. Mana vardır ama ulaşılmaz. Oysa basiret sahibi kişi, ilahi kitabı sadece okuyan değil, onu hisseden ve onunla yaşayan kişi haline gelir. İşte bu yüzden Arabi'nin diliyle konuşursak, evrenin harflerini anlayabilmek için ses gerekmez, bilgi de yetmez. Gerekli olan kalptir. Çünkü kalp Allah'ın nazar kıldığı yerdir. Ve ancak bu bakışla varlık okunur, okunan mana idrak edilir. İdrak edilen ise kişiyi hakikate taşır.
İbn Arabi'ye göre insan, evrendeki varlıklar arasında özel ve ayrıcalıklı bir konuma sahiptir. Çünkü insan yalnızca bir varlık değil, aynı zamanda varlığı anlamlandırma kapasitesine sahip bir bilinçtir. Ve bu bilinç, onu evrensel kitabın en derin harfi haline getirir. Arabi Hazretleri, insanı kainatın özeti olarak tanımlar. Çünkü insanda Allah'ın birçok ismi bir arada tecelli eder. O, bilen bir varlıktır, işiten ve gören bir varlıktır, seven ve irade eden bir varlıktır. Bu çok yönlü tecelli, onu diğer varlıklardan ayırır. Zira bir yıldız yalnızca bir sıfatı gösterirken, insan pek çok ismin aynasıdır. Ancak bu aynalık kendiliğinden değil, bilinçle ve sorumlulukla gerçekleşir. İbn Arabi'nin insan-ı kâmil dediği ideal kişi, kendisindeki ilahi isimleri dengeli ve hikmetli bir şekilde yansıtan kişidir. Böyle bir insan, kendi varlığını ilahi düzenin anlamına göre şekillendirmiştir ve artık sadece bir okuyucu değil, ilahi kitabın derinliğini kavrayan bir arif haline gelmiştir. İnsan, bu yönüyle yalnızca anlamı taşımaz, anlamı taşırken diğer varlıkların anlamını da çözebilecek kabiliyeti barındırır. Onun kalbi, tüm varlık alemini içine alabilecek kadar geniştir. Bu yüzden Arabi Hazretleri, insan hem mikrokozmos hem makrokozmosun aynasıdır der. Ancak bu derinlik sadece doğmakla elde edilmez. İnsan bu potansiyele sahip bir varlıktır. Ama bu potansiyelin açığa çıkması, kalbin arınmasına, nefsin terbiye edilmesine ve tefekküre bağlıdır. İnsan kendini bildiği ölçüde Rabbini tanımaya yaklaşır ve bu yolculukta attığı her adım onu bir harf olmaktan çıkarır, anlamın kendisine dönüştürür. İbn Arabi'nin en temel düşüncesi, çokluğun ardında gizlenen birliğe ulaşmaktır. Ona göre evrende ne kadar çokluk görürsen gör, bu çokluk sadece görünüştedir. Asıl hakikat, bütün varlıkların aynı kaynaktan doğduğunu ve aynı gerçeğe işaret ettiğini fark edebilmektir. Bu farkındalık onu vahdetül vücud, yani varlık birliği anlayışına taşır. Her varlık bir harf gibi düşünülürse, bu harflerin birleşimiyle kurulan cümleler suretlerde farklılaşır ama mana daima tektir. Çünkü harflerin taşıdığı anlam kendi varlıklarından değil, gönderme yaptıkları ilahi kaynaktan doğar.
Arabi Hazretleri bu yüzden şöyle der: Suretler çoktur ama hakikat birdir. Dağ bir harftir, deniz bir harf. İnsan bir harftir, melekler birer harf. Hepsi ayrı ayrı şekillerdedir. Ama taşıdıkları mana aynı hakikati gösterir. Allah'ın varlığı, kudreti, hikmeti ve rahmeti. Bu yüzden Arabi'ye göre farklılık, gerçek bir ayrılık değil, aynı hakikatin çeşitli aynalarda yansımasından ibarettir. Fakat bu birlik, varlıkların birbirine karışması değil, her varlığın kendi yerinde, kendi ismine uygun bir tecelli olarak yaratılmasıyla mümkün olur. Bu da ancak Allah'ın sonsuz ilmi ve hikmetiyle sağlanabilir. Çünkü bu harfleri bir araya getiren de, onları anlamlandıran da O'dur. Arabi'nin diliyle ifade edersek, her şey O'ndan gelir, O'na döner ve O'nu anlatır. İşte bu yüzden İbn-i Arabi'nin bakışında evrende anlamsız hiçbir şey yoktur. Her varlık bir harftir ama o harfin arkasında tek bir mana saklıdır. O mana gözle değil, kalple okunur ve kalp bu okumanın farkına vardığında artık harfler görünmez olur, sadece hakikat kalır. Gördüğümüz her şey, duyduğumuz her ses, hissettiğimiz her varlık, hepsi birer işaret. Ama bu işaretler kendi başlarına bir anlam taşımaz. Onlar yalnızca bir şeyi gösterirler ve o şey tek olan hakikattir. İbn-i Arabi, bizi dış dünyanın karmaşasından iç dünyanın sessizliğine çağırır. Çünkü hakikat, kelimelerin gürültüsünde değil, mananın derinliğinde saklıdır. Her varlık bir harfse, sen bu harfleri sıradan gözlerle değil, kalbinle okumaya başla. Zira ancak o zaman evrendeki çokluk dağılır, tek bir isim kalır geriye, Allah. Bu videoyu burada izlemek bir seçimdir ama onu yüreğinde duymak bir yolculuktur ve bu yolculuk seni dışarıdan değil içeriden hakikate taşır. Şimdi yorumlara tek cümle yazmanı istiyoruz. Ben artık manayı görmeye niyet ettim. Bu sadece bir yorum değil. Bu, kendi içindeki hakikati yeniden okumaya başlayanların sessiz duasıdır. Ve unutma, her varlık bir harf olabilir ama okuyan sensin. Anlam ise Allah'a aittir.